Ben o zaman bir şey daha söyleyeyim. Sayın Davutoğlu biliyorum kızacak ama Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin bugüne kadar bünyesinde barındırdığı en çapsız Dışişleri Bakanı'dır. En çapsız Dışişleri Bakanı'dır diyorum. Çıktığı nokta sıfır sorundu. Geldiği nokta herkesle kavgalı olan bir tablo. Hangi konuda Sayın Davutoğlu bir başarının altına imza attı? Hangi konuda? Suriye konusunda mı? Irak konusunda mı? İran konusunda mı? Malatya Kürecik konusunda mı? Güney Kıbrıs Rum kesiminin Doğu Akdeniz'deki petrol, doğalgaz aramaları konusunda mı? Hangi konuda Sayın Davutoğlu bir başarıya imza attı? Tümüyle baştan sona başarısızlıktır. Başarısızlıkların altında Davutoğlu'nun imzası vardır. En son büyük laflar edeyim diye yine çapsızlığını göstermiştir.